Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalıma Baklava Tutkusu'na hoş geldiniz. Bugün su böreği yapıyorum. Bir, bir buçuk tatlı kaşığına yakın. Yani bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Dolu atıyorum. iki adet yumurtamız. Hemen gidiyorum. Ekliyorum. Hemen soğuk su alıyorum. Evet, bir kase suyumu da koydum. Hemen yoğurma işlemine başlıyorum. Birazcık daha su ekliyorum. Evet, su böreğinin hamurunu yoğurdum. Hemen şöyle küçük küçük bezeler yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen. Arkadaşlar açıklama kısmına, yorumlar kısmına ben üç tane yumurtadan olan su böreğimin tarifini paylaşacağım. Ama ben burada iki tane yumurtadan yaptım. İsterseniz bir tane yumurtadan da yapabilirsiniz. İsterseniz hiç yumurta da koymayabilirsiniz. Ben çok yumurtalı sevmiyorum. Biliyorsunuz yumurta kokan bir şey. Herkese kokmayabilir ama bazen bana koku gelebiliyor. O yüzden su böreği soğuduğu zamanlarda çok rahat yiyebilmek için ben yumurtasını az kullanıyorum. Bazen hiç yumurta kullanmıyorum. Yumurtasız su böreğim de var tariflerde YouTube kanalımda. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar su böreğimin hamurunu hazırladım. Hemen şöyle alarak bol unda her yerini unluyorum. beş tanesini birden açacağım. Toplamda on dört tane beze çıktı arkadaşlar. Ben on tanesini kullanacağım. Geriye kalan dört tanesini küçük bir tavada yapacağım. Uzun uzun çekiyorum videoyu arkadaşlar. Sizlere anlaşılır bir video olsun diye. Evet, yufkalarımı tabak büyüklüğünde açtım. Şimdi beş tanesini birden açabilmek için aralarına şöyle bir avuç dolusu un alıyorum. Yufkamın her yerini boşaltıyorum. Bol un serpiyorum. Normal un, aralarını açtığım un, nişasta unu değil. Bu işlem baklava işlemi gibi. Arkadaşlar şöyle üst üste koyuyorum. beş tanesini birden açacağım. Şöyle elimle biraz bastırıyorum. Arkadaşlar su böreğini tek tek açarken yufkaları açmak çok zor oluyor. Ama bu işlemle yufkaları açmak çok kolay oluyor. Ve hatta işinizi daha hızlı bitirmiş oluyorsunuz.
Şimdi geldik en önemli kısım. Oklavaya. Merdanenin işi bittikten sonra oklavayla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakınız. Aralarına bol un koyalım ki yapışmasın. beş tanesini birden açacağım şimdi. Tepsimin ebatı kadar büyüteceğim arkadaşlar. Çok da büyük yapmayacağım. Aslında yufka açmak çok da zor değil arkadaşlar. Aslında kolay. Yani börek yapmak sizi korkutmasın. Birçoğunuz sudan haşlarken çok sıkıntı yaşadığını söylüyorlar. E, hatta bazıları da işte yumurtayı çok az koyduğumu söyleyenler var. O zaman hiç çıkmıyor. Arkadaşlar yumurtayla alakası yok. Su böreği yumurtasını çok da koysanız, az da koysanız bazen sudan çıkıyor, bazen de çok yırtılma yapabiliyor. Bunun için yufkanızı çok incitmemeye özen gösterin. Çok ince açmayın. Azıcık bir tık kalın olsun yufkanız. Bir de haşlayacağınız, yufkanızı haşlayacağınız kaplar da bir beş kiloluk derinlikte olsun. beş kilo tencerenin derinliğinde olsun. Küçük tencerelerde haşlamamaya özen gösterin. Biraz geniş olsun. Biraz bazen tencereden dolayı da yufkalar yapışma, pardon yırtılma yapabiliyor. E çünkü alan dar olduğu için birbirlerine zarar verebiliyor yufkalar. Gördüğünüz gibi ben yufkalarımı açtım. Hemen şöyle bu işlem tamamdır. Ne çok kalın ne de çok ince arkadaşlar. Ortasında bir şey açtım.
Tepsi tabanımı yağlıyorum bolca. İlk yufkamı kuru koyuyorum su böreği yaparken. Diğer yufkalarımı da haşlıyorum. En alta ve en üste koyduğum yufkaları hep kuru koyuyorum ben. Görüntüsü güzel olsun diye arkadaşlar. Hemen tekrardan yağlıyorum. Her katını mutlaka yağlıyoruz. Yağlamadan atlamayalım. Suyumuz kaynadı. Şimdi haşlama işlemine geçiyorum. Yufkamı aldım. Sıcak kaynayan suyun içine attım. Yufkanız ince ise beş saniye yeterli arkadaşlar. Ama bir tık kalın diyorsanız bir on on beş saniye haşlayın. Yufkanızın kalınlığına göre. Her yerini suya vurduktan sonra yufkamı çıkartıyorum. Her katını mutlaka yağlıyoruz. Katlarını yağlamadan yapmayınız. Mutlaka yağlayın. Kaynar suyumuzun içinde gördüğünüz gibi beş kilo süt, su, iki tatlı kaşığı ya da iki yemek kaşığı dolusu tuz koydum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Evet, yufkam güzelce haşlandı.
Bir kapta soğuk su arkadaşlar. Yufkamı şoklamak için. Arkadaşlar bu işlemi tam beş adet yufka olana kadar devam ediyorum. beş yufka olduktan sonra tel peynirimi koyuyorum. Sonra geri kalan yufkalarımı haşlayarak ve son yufkayı da haşlamadan üzerine koyarak işlemimi bitirmiş oluyorum. Tam beş kat oldu arkadaşlar. Şimdi tel peynirimi ekliyorum. Evet, şimdi tekrar haşlama işlemine devam ediyorum. Evet, peynirimi koydum. Haşladım, şokladım, yufkamı da koydum. Her katını yağlamaya devam ediyorum. Evet, son yufkamı da haşlamadan kuru koyuyorum. Şöyle kenarların içine doğru aktarıyorum. Evet, böreğimiz hazır arkadaşlar. Sizlere uzun uzun detaylı bir video çektim. Böreğimi hazırladım. Böreğimi şimdi fırının zemine gönderiyorum.
Fırının sadece alt rafını yakıyorum arkadaşlar ve en yüksek derecede, maksimum iki yüz ellinin üzerinde ve sadece fırının zeminine koydum. Evet. Hiç ellemeden kendi başına pişecek arkadaşlar. Evet, tabanımı yağladım arkadaşlar. Şimdi böreğimi çevireceğim. Böreğimin yapışmaması için, tespihi güzel aktarabilmek için tespimi yağladım. Şimdi böreğim fırının zeminde pişti. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe, buram buram. Evet, nar gibi maşallah. Gördüğünüz gibi harika bir böreğim oldu. Evet, bir tarafı pişti arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını fırın zemine vereceğim. Pişmesini bekleyeceğim. Evet, böreğim fırının zemininde pişiyor arkadaşlar. Of of of, çok fena. Fena. Evet, böreğim. Oo. Evet, su böreğim pişti arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Eriyen tel peyniriyle muazzam bir görüntüsü var. Acayip güzel oldu. Bize afiyet, size kolay gelsin. Mutlaka deneyin arkadaşlar. üç tane yumurtadan oluşan tarifimi yorumlar kısmına ekleyeceğim. Mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Şöyle görüntüsü. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Oy, maşallah. Böreğimiz harika oldu. Tarifi yorumlar kısmına ekleyeceğim. Deneyeceklere kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.